Bismillahirrahmanirrahim. En'âm suresinin son kısmına geldik. Sonuna geldik yani. 3. bölümden 5. kısım. Müşriklerin suçları ve onlara cevap. Burası 6 kısma ayrılır. Ve çok güzeldir. Daha kolay hatırlamak için bu kısmı 6 kümeye, 6 kısma bölüyoruz. Birinci kısım müşriklerin kendilerine haram kıldıkları şeyler. Bu bilgilere nasıl çalışacağız? Ezber yapmaya nasıl çalışacağız? Ezber için ne yapmalıyız daha doğrusu? Bunu bir ders misali çalışmalıyız. Bir ders misali bunlara çalışmalıyız. Ders çalışıyormuş gibi bunları ezberlemeliyiz, yani anlamalıyız. Birinci kısım buydu. İkinci kısım bunlara reddiyedir. Müşriklerin kendilerine haram kıldıkları şeyler. İkinci kısım bunlara reddiyedir. Üçüncü kısım yasakların listesi. Dördüncü kısım gelin yasakları size okuyayım. Başka bir deyişle dördüncü kısım nedir? Yasakları okuma listesidir. Beşinci kısım sonuç kısmıdır. Altıncı kısım tevhid ayetleridir. Şimdi başlıyoruz. 136'dan 140'a kadar iki kümeden oluşur. Müşriklerin fiilleri ilk önce Allah'la putlarını mukayese yapıyorlar. 136. ayet. 137'de ortakları onları katle sürüklemesi. Bakın burada Allah'tan bahsediyor, putlardan bahsediyorlar. Bu birinci kısım. Peki ya iki kümeden oluşur. Birinci küme bu. İkinci küme başka bir deyişle. Yani küme diyelim, kısım demeyelim. İkinci kısma, ikinci kümeye gelince kendileriyle ilgilidir. İlk küme ilahla ilgilidir. 138'de biz belirleriz yasağı. Kime? Onlar belirliyorlar ya. 139'da ise erkeklere ve kadınlara yasaklar ve yasak olmayanları.
Şimdi biraz daha açıklama gelecek. Daha iyi anlaşılacak. 140. ayet sonuç ayeti. Birinci kısım. Şimdi bazı hayvanları kendilerine halal, yani etleri, yemekleri kendilerine helal, kadınlarına haram kılıyorlardı. Birinci kısım. Şimdi tekrar ele alacağız. Bakın. 136. ayetle başlıyordu. Tekrar ele alıyoruz. Birinci kısımda kafirler bazı şeyleri haram kılmışlardı. Bazılarını da helal kılmışlardı. Bu birinci kısımdı. Birinci kısım 136. ayetle başlıyor. 140. ayetle bitiyordu. Birinci kısım bu. Ve bunu yapan müşriklerdi. İkinci kısımda ise bunlara verilen cevaptır. Demek ki bu bölümü ezberleyebilmeniz için bölümün ismini bilmeniz gerekiyor. Müşrikler. İkinci kısımda ise bunlara verilen cevaptır. Ne demiştik? Altı kısma ayrılıyor. Birinci kısmı okuduk. İkinci kısma geldik. İkinci kısım bunlara verilen cevaptır. Burada birinci kısımda iki kümeden bahsettik. Kümeden bahsederken kısım kelimesini orada kullanmıştım. O kafanızı karıştırmasın. Onlara küme diyelim. Kısım demeyelim. Kısım bunlardır. Altı kısımdır. Yani kısımdan kastım bu bölümün altı kısma ayrılması. Birinci kısmı okuduk. Şimdi ikinci kısma geldik. İkinci kısım ise bunlara verilen cevaptır. 141. ayetle başlıyor. 144. ayetle bitiyor. <clears throat> Ve bu kısımda bulunan ayetler nelermiş görelim. 141. ayet. O Allah ki meyveyi ve bunlar gibi yarattı. Yani ve bunlar gibi şeyleri yarattı. Yiyin. 142. ayette yine o virgül hayvanlardan ayet devam ediyor. Yaratandır. Yiyin. Bakın. 143. ayet. O virgül yani Allahu Teala yaratandır. Bağları görüyor musunuz? 144. ayette Atıftır. 143. ayette. Yani bağlaç harfi var. Bağ kuruluyor. 145. ayette ise bunlara sonuç okunur. Başka bir deyişle haram olanların listesi verilir. Şimdi bakın. Bu her bir kısmı ezberlemeden evvel o kısımla ilgili ilk önce bunları bir anlayın. Mesela burada ayetin mealini vermiyorum. Bir ayetten bahsederken ayetin mefhumu nedir? Konusu nedir? Yani ben ne anlayacağım? Bu ayeti nasıl hatırlayacağım? Ayet neyden bahsediyor ki? Onu anlamak, o ayeti hatırlamak demek olur. Bunları anladıktan sonra ayeti açıp bu mefhumla o ayete bakmalısınız. Ya da bunlar kodlamadır. O ayetten bir parçadır. Burada da o parça var. Burada da aynı parça var. Dolayısıyla bu iki ayet yan yana gelecek ve bu iki parça bana bu iki ayeti hatırlatacak. Bak üçüncü parça, dördüncü parça. Şimdi üçüncü kısma geldik. 145, 150. ayete kadar. 145. ayette Hazreti Peygamber onlara cevap veriyor. Yasaklar, yani yasak listesi. Yani Allah'ın haram kıldığı şeylerin içinde haram kıldığınız yok. Haram kılınanlar şunlar deyip liste veriliyor. 145. ayette. 146.da Allahu Teala Yahudilere haram kıldığını, bazı şeyleri haram kıldığını anlatıyor. 147'de buna rağmen, yani sen listeyi verdiğin halde eğer bu müşrikler seni yalanlarlarsa, bakın 148'de haram kelimesine şirk kelimesinde eklendiğini, kelimesinin de eklendiğini göreceğiz. Bütün bunlar bir ayeti diğer ayete bağlayan kodlardır. 148'de Allah dileseydi müşrik olmazdık dediler. Hiçbir şeyi de haram kılmazdık dediler. Oysa şu ana kadar onların haram kıldığı şey, yani konu haram kılınan şeyler. Kendileri haram kılmışlardı bazı şeyleri. Konu bunun üzerinde devam ediyor. Burada haram mefhumuna ve konusuna müşrik, şirk kelimesi de dahil edildi. 149'da ise Allah dileseydi hepinizi hidayete getirirdi. Zorunlu irade. 150'de haram için şahitlik. Yani fark ettiniz mi? Konu neyin üzerinde dönüyor? Dördüncü kısım yasakları okuma listesi.
Dördüncü kısma geldik. Şimdi bakın 151'de ne oluyor? Allah diyor ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri okuyayım. Bu yüzden yasakları okuma listesi. Yani emir ve yasaklar listesi geliyor. 151. ayetten 157. yani 157. ayet de dahil. 5. kısma geldik. Bakın sona geldik. Yani son kısma geldik. Bu kısmın adı sonuçtur. 5. kısım. Sonuç kısmı. Artık sonuç açıklanıyor. Burada 157. ayette azap ayetini görmüştük. Bu kısımdaki ilk ayette ise yani 158. ayette ise bunların azabın gelmesini mi bekliyorlar? 159. ayette dinlerini parça parça edenler var ya, senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. 160'ta kim iyilik etse 10 katı, kim kötülük etse, yani buradaki detayı da fark ettiniz, iyilikle kötülük. 158, 159, 160, 160. ayetler sonuç ayetlerini görmekteyiz. Artık son konuşmalar onlar için. Bundan sonra ya imana gelirsiniz ya da ateş sizi bekliyor mealinde. 6. kısım ise son kalan kısımdaki ayetlerdir. Yani 161 ile son ayete kadar. Tevhidle ilgilidir. Leallekum ayetleri. 151, 152, 153, 154, 155. İlk üçü leallekum, 154'te leallehum. 155'te ise leallekum gelir. Bilgi. Öncelikle bunlar müşriklerle ilgilidir. Müşrikler ilk kısımda bazı şeyleri kendilerine haram kıldılar. Bu bölümle ilgili anlattıklarımdır. Yani en son bölüm neydi? Müşriklerin fiilleriydi ve bunlara cevaplar diye demiştik 5. Bu 5. bölüm 6 kısma ayrılıyordu ve 6. kısmı da bitirdik az önce. Şimdi bu bölümle ilgili bilgi aktarılacak. Öncelikle bunlar müşriklerle ilgilidir. Müşrikler ilk kısımda bazı şeyleri kendilerine haram kıldılar. İkinci kısımda Allahu Teala açıklamalar yapıyor. Üçüncü kısımda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bana vahyedilenler arasında şu haramlık listesindekilerden başka bir haramlık görmüyorum. Yani bu bahsettikleriniz Allah'ın haram kıldığı yasaklar listesinde değil. Yani böyle bir liste, böyle bir haram meselesi yok. Siz kendinize bunu haram kıldınız. Siz böyle haram saydınız. Yani bunlar haram değil, siz haram kıldınız kendinize.
Dördüncü kısımda Peygamberimiz onlara aleyhissalatü vesselam gelin size Allah'ın haram kıldıklarını okuyayım. Beşinci kısımda Allahu Teala konuşuyor. Altıncı kısımda ise tevhidle ilgili deki ayetleri geliyor. Demek ki ilk kısımda müşriklerin haram kıldıkları, ikinci kısımda Allahu Teala açıklama yapıyor. Üçüncü kısımda Peygamberimiz yasak liste. Dördüncü kısımda Peygamberimiz yasak liste. 3 ve 4. Beşinci kısımda Allahu Teala sonucu açıklıyor yani. Altıncı kısımda tevhidle ilgili deki ayetleri. Ve böylece bu kısımda bitti.